İnşallah bu yıl 2021 Teknofest'te katılıyoruz tekrardan. Hedefimiz birincilik. Onun için çalışıyoruz. Evet. Biraz büyüktü. Şu parçalarda kırılmalar oldu ve teker sayısı az olduğu için istediğimiz stabiliteyi sağlayarak hareket
Tabii buradaki faaliyetler çok önemli. Sanayi faaliyetleri yanında geleceğin teknolojisini oluşturacak arkadaşlarımıza da burada bir yuva verilmesi, bir yer açılması, onların faaliyetlerini burada oluşturmaları da başka memnuniyet verici bir husus. Demek ki bizim OSB'miz bir taraftan iş yaparken bir taraftan geleceği inşa edecek arkadaşlarımızla ilgili de desteğini esirgemiyor. Bu desteği bizler de sonuna kadar vermeye hazırız. Gençlerimizin roket yarışmalarını, çalışmalarını gördük. Yarışmalara katıldıklarını görüyoruz. Bu yıl da yarışmada iddialılar. Kendilerine başarılar diliyoruz. Ama genel olarak Elazığ'ımızda sanayi altyapısının daha da gelişmesi, daha da doğrusu teknoloji derinliği olan konularda iş almaları, iş yapmaları, piyasanın ihtiyacını daha yakından görmeleri, işbirlikleri yapmaları, savunma sanayi özelinde savunma sanayimizin dev firmalarının genel müdürleri buradalar. Onlarla daha yakından temasta bulunup ihtiyaç olan alanları, boşluk olan alanları karşılıklı birbirini tanıma ile tespit edip ürün, teknoloji ve yetkinlik bazında yeni ufuklara doğru yol almak gerektiği açık. Bunun da bir adımını daha burada atmış olacağız. Daha önceleri benzeri ziyaretlerimiz olmuştu. Bu sefer de yine böyle bir ziyaretteyiz ama daha kararlı ve ciddi bir şekilde adım adım karşılıklı temas noktalarımızı oluşturup projelerimizi daha yakından takip edip daha somut adımlar atıp sonuç almak amacımız. İnşallah bugün daha net bir plan ile, daha net bir yol haritası ile yolumuzu devam ederiz diyorum. Tekrar bütün burada emeği geçenlere, liderlik edenlere, sanayicilerimize Projede çalışan arkadaşlarımıza, gençlerimize başarılar diliyorum. Şimdi yerli ve milli kavramlarını biraz daha vurgulayayım. Yerli dediğimizde yerli üretimi kastediyoruz. Milli dediğimizde de tasarımı, düşüncesi, fikri, altyapısı da yerli olan, milli olan bir ürünü kastediyoruz. Milli ve yerli olduğunu tamamen her şeyle bizim oluyor. Bazı ürünlerimiz yerli olabilir, milli olmayabilir. Çünkü tasarımı, lisans haklarıyla falan imal edilmiş olabilir. Mesela Atak helikopterimiz yerli bir helikopter ama tamamen milli değil, yarısı milli. Bir örnek. Bu anlamda yüzdeler tabii çok sık tekrarlandı. Malum %18'lerden 70'lere aşmaya geldik diyoruz. Ancak burada özellikle hassasiyetle şunu vurgulamak istiyorum. Burada rakamların birer birer ölçülmesi pratik olarak çok mümkün olmayabilir. Ama asıl önem verdiğimiz konu stratejik ürünlerde, teknoloji derinliği olan ürünlerde, yarın önümüzün kesilmesi ihtimali olan ürünlerin hepsinde %100 yerlilik. Bu konudan tavizimiz olamaz. Zaten bugün gördüğümüz örtülü, örtüsüz, doğrudan dolaylı ambargolar ve engellemeler yeni bir şey değil. Biz bunu yıllardır tahmin ediyorduk ve yıllardır bir şekilde uygulanan engellemeler vardı. Ama bunlara rağmen yolumuza devam ettik, ediyoruz.